Akdeniz'deki stratejik ada, çoğunlukla Yunanlılar ve azınlık olarak Türk nüfusu tarafından yerleşilmiştir ve bin beş yüz yetmiş bir yılından bin sekiz yüz yetmiş sekize kadar Osmanlı İmparatorluğu tarafından yönetilmiştir. bin sekiz yüz yetmiş sekizde İngiltere'nin kontrolüne geçmiş ve bin dokuz yüz on dörtte resmi olarak ilhak edilmiştir. Kıbrıs, bin dokuz yüz altmış yılında bağımsızlığını ilan edene kadar İngiliz yönetiminde kalmıştır. Ancak Kıbrıs'ın bağımsızlık süreci huzurlu bir şekilde gerçekleşmemiştir. Yunanlılar ve Türkler, ada için farklı planlara sahipti ve İngilizler her iki tarafı da memnun edecek bir çözüm bulmak zorunda kalmışlardır. Yunan Kıbrıslılar, Yunanistan ile birleşmeyi istemiştir. Enosis, birleşme, en güçlü örgütleri olan E O K A tarafından savunulmuştur ve ilk olarak İngiltere'den bağımsızlık elde edilip sonra Yunanistan ile birleşmek hedeflenmiştir. Türk Kıbrıslılar ise Kıbrıs'ın Yunanistan ve Türkiye arasında bölünmesini istemiştir. Bu plan, Taksim olarak adlandırılmış ve Türk Kıbrıslıların en önde gelen örgütü T M T, Türk Mukavemet Teşkilatı tarafından savunulmuştur. Kıbrıs'taki Yunan-Türk şiddeti, bin dokuz yüz elliler ile bin dokuz yüz yetmişler arasında düzenli olarak yaşanmıştır ve Türkiye, Yunanistan ve Birleşik Krallık arasında yapılan Zürih Anlaşması ile onaylanan Kıbrıs Cumhuriyeti Anayasası, adada barış sağlamamıştır. Anayasaya göre, Kıbrıs Cumhuriyeti'nin başkanı, Yunan toplumunun seçtiği bir Yunanlı olacak, başkan yardımcısı ise Türk toplumunun seçtiği bir Türk olacak ve her ikisinin de vetoları olacaktı. Kabine üyelerinin yüzde otuzu Türk olacak ve her iki toplumda birbirlerinden yüksek özerkliklere sahip olacaktı. Türk, Yunan ve İngiliz ordularının Kıbrıs'ta askeri üsleri vardı ve adanın bağımsızlığının garantörüydüler. Yunan Kıbrıslılar, Türk Kıbrıslılara sağlanan ayrıcalıklardan hoşnut değillerdi ve bin dokuz yüz altmışlı yıllarda defalarca şiddet patlak verdi. bin dokuz yüz altmış üçte çıkan şiddet olaylarında üç yüz altmış dört Türk ve yüz yetmiş dört Yunan Kıbrıslı hayatını kaybetmiş, yüz dokuz Türk Kıbrıslı köyü yok olmuş ve yirmi beş virgül sıfır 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 ila otuz virgül sıfır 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 Türk Kıbrıslı yerinden olmuştur. O dönemde, Türkiye, Türk nüfusunu korumak amacıyla Kıbrıs'ı işgal etme noktasına gelmiş. Ancak A B D'nin diplomatik müdahalesi ve Türkiye ile Yunanistan arasındaki doğrudan görüşmelerle gerilim biraz yatıştırılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş dörde gelindiğinde, Makarios'un liderliğindeki Yunan Kıbrıslı yönetim, Enosis gerekliliği konusunda soğumaya başlamıştı ancak Yunanistan'da askeri cuntanın yönetimde olduğu dönemde Enosis'i desteklemiş ve yerel pro-Enosis güçleriyle, E O K A, işbirliği yapmıştır.
bin dokuz yüz yetmiş dörtte, Makarios hükümeti, Yunan subayları tarafından yönetilen Kıbrıs Ulusal Muhafızları tarafından devrilmiş, Enosis yanlısı, Türk karşıtı E O K A üyesi Nikos Samson başkan ilan edilmiştir. Türkiye, Yunanistan'a A B D aracılığıyla bir dizi talep iletmiştir. Bu talepler arasında Nikos Samson'ın derhal görevden alınması, altı yüz elli Yunan subayının Kıbrıs Ulusal Muhafızlarından çekilmesi, Türk askeri birliklerinin kendi nüfuslarını korumak için adaya kabul edilmesi, her iki toplum için eşit haklar ve Türk Kıbrıslıların kuzey sahillerine erişim hakkı yer almaktadır. Birleşik Krallık, Kıbrıs'ın tarafsızlığını garanti etme çağrılarına karşılık vermemiş ve Türkiye Kıbrıs'a müdahale planlarını başlatmıştır. O dönemde adada yüz on yedi bin Türk yaşıyor, çoğunlukla Lefkoşa, Gazimağusa, Larnaka ve Limasol'daki Türk mahallelerinde yerleşik bulunuyordu. Türk Kıbrıslılar, on virgül sıfır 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 ila on üç virgül sıfır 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 kişilik bir orduya sahipti ve yirmi bin kişiye kadar mobilize olabiliyorlardı. Lefkoşa ile adanın kuzey arasındaki ulaşımı zorlaştıran stratejik Lefkoşa-Kyrenia karayolunu kontrol ediyorlardı. Yunanlıların ana kuvveti, Yunan subayları tarafından yönetilen Kıbrıs Ulusal Muhafızlarıydı ve on iki bin asker ile otuz iki tankları vardı, ayrıca kırk bine kadar mobilize olabiliyorlardı. E O K A'nın beş bin üyesi ve Elvik adlı seçkin bir Yunan alayı da vardı. Türk ordusunun, Atilla I, harekatı, Kırenya'ya çıkmak ve Lefkoşa yakınlarındaki Gonyeli gibi Türk yerleşimlerini güvence altına almak, güç gösterisi yaparak diplomatik bir çözüm sağlamak amacını taşıyordu. Eğer diplomatik çözüm sağlanamazsa, Türkler, Kıbrıs'ın kuzey kısmını Famagusta'ya kadar güvence altına almayı hedefliyorlardı. Türk ordusu deniz ve hava üstünlükleri konusunda oldukça kendine güveniyordu. beş muhrip ve otuz bir çıkarma gemisinden oluşan bir deniz gücü, amfibi birlikleri taşıyacak, hava kuvvetleri ise paraşütçüleri ve malzemeleri bırakacak ve tüm operasyonu hava desteğiyle destekleyecekti. Türkiye, kırk bin asker ve yüz seksen tankla operasyonu başlattı. Yunan Kıbrıslılar, Türk çıkarmasına karşı hızla Türk yerleşimlerine saldırmayı amaçlayan, Afrodit planını hazırlamışlardı. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte, Türkler Kırenya'ya çıkarma yaparak stratejik noktalarda toprak kazandılar ve adanın kuzeyini kontrol altına almaya başladılar. İlk günlerde, Yunanlılar birkaç yerde Türkleri püskürttüler, ancak Türkler sonunda direnişi kırarak ilerlemeye devam ettiler. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs'taki yabancı askeri birliklerin adadan çekilmesini ve Türkiye, Yunanistan ve Birleşik Krallığın barış için müzakerelere başlamalarını talep etti. Aynı gün içinde Yunanlılar, yanlış bilgilendirme nedeniyle kendi dost ateşiyle kayıplar verdiler.
Türkler, adadaki stratejik noktaları almak için operasyonlarına devam etti ve yüzde kırk adayı kontrol etmeyi başardılar. Kıbrıs, Yeşil Het olarak adlandırılan bir sınırla ikiye bölündü. yüz altmış binden fazla Yunanlı, Yunanistan'a bağlı Kıbrıs bölgelerine kaçarken, Türkler de kuzeydeki bölgelere yerleştiler. Bu savaşta, Türkler üç bin beş yüz kayıp verirken, Yunanlılar altı bin kayıp verdi. Sonrasında Türkler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ilan ettiler, ancak bu devlet uluslararası alanda tanınmamaktadır. Bugün, Kıbrıs hala bölünmüş durumdadır ve barış anlaşması sağlanamamıştır.